Dokunma bana, seni pis serseri. Buraya gelip müşterilerimi çalabileceğini mi sandın? Savaş başlatmak istemezsin. Benimle olmaz. Seni mahvedeceğim. Bu da ne böyle? Hey, o pisliği burada pişiremezsin. Bunun ne olduğunu sanıyorsun sen?
Lütfen sessiz olur musun? Kızım arka koltukta uyuyor. Biliyor musun, sorun istemiyorum. Benim iznim var. Bak görüyor musun?
İznin ya da kızın umurumda bile değil. Şu restoranı görüyor musun? O benim. Bu otoparkta. Oradan oraya. Hepsi benim. Şimdi defol buradan. Ve şu sıska çocuğunu da yanına al.
Adam ne istiyormuş baba?
Hiçbir şey tatlım. Endişelenme. Her şeyi aldın mı?
Evet, kitaplar, kalemler, öğle yemeği.
Ve?
Giysiler, diş fırçası ve sabun.
Peki nerede fırçalayacaksın?
Soyunma odasında çünkü banyolar çok pis.
İşte benim kızım.
Baba, serseri ne demek?
Ne? Bunu kim söyledi?
Sınıfta yanımda oturan çocuklar var baba. Kirli olduğumu ve kötü koktuğumu söylediler. Ben okula gitmek zorunda mıyım gerçekten? Oradan nefret ediyorum.
Tatlım. Zorbalar yüzünden okula gitmeyi bırakırsan kazanmalarına izin verirsin. Kendin için ayağa kalkmalısın. Hadi, servisini kaçıracaksın.
Jimmy, burada ne arıyorsun? Sürekli restoranıma gelirdin. Neden bu adamın pisliğini satın alıyorsun?
Oh, denemen gerek. En güzel acılı sosisi o yapıyor.
Benimle alay mı ediyorsun? Dün seni uyarmıştım. Burası benim yerim.
Aslında artık sizin park yerinizde değilim.
Ne dedin sen?
Hemen dışına taşındım. Aslında burası kamusal bir alan. Kontrol ettim.
Benimle oyun mu oynuyorsun?
Şimdi izin verirseniz hizmet etmem gereken müşterilerim var.
Neden biri senin kurtlu yiyeceğini almak istesin? Birkaç yoldan geçene satarak kızını geçindirebileceğini mi düşünüyorsun? Kabul et. Bunlar üzücü satışlar.
Sanırım öğle yemeğinde senin kadar satabilirim.
<laughs> Bana hakaret etme. Hey, bana bak. Savaş başlatmak istemezsin. Benimle olmaz. Seni mahvedeceğim. Seni bir şey pişirirken görmek istemiyorum. Hiçbir yerde ve hiçbir zaman. Hiç saygınlığın kalmamış olabilir. Ama kızını düşün. Onun için işleri olduğundan daha kötü hale getirme.
Baba, işleri daha da kötüleştiriyorsun. Şimdi o daireyi asla alamayacağız.
Beth, tatlım. Başkalarının bize her zaman ne yapıp yapamayacağımızı söylemesine izin veremeyiz.
Ama yemeğini satamazsak nasıl yaşayacağız söyler misin?
Bak, yarın öğle yemeğinden sonra sonunda kira için yeterli param olacak. Ama yardımına ihtiyacım var.
Paul, masan hazır dostum. Her zamankinden göndereyim mi? Olamaz. Gıda zehirlenmesi geçireceğinizi biliyorsunuz değil mi? Haklı olduğumu biliyorsunuz.
Dostum, biraz sakin ol. Adam arabasında yaşıyor. Sosislilerini satmasına izin ver.
Sen kendi işine bak. Onun fare etini yemek istiyorsan ne düşündüğün neden umurumda olsun ki? Seni aşağılık serseri. Toplum için, bu kasaba için yüz karasısın. Buraya gelip müşterilerimi çalabileceğini mi sanıyorsun? Dokunma bana. Neden onun pisliğini satın almak için sıraya giriyorsunuz? Hiçbir fikrim yok. Adam yıllardır yıkanmıyor. Üstelik her gün aynı gömleği giyiyor.
Hey, onu rahat bırak.
Özür dilemek istiyorum. Sanırım aşırı tepki verdim. Herkes senin acılı sosislerini gerçekten sevdiğine göre sanırım ben de denemeliyim. Ha? Ne dersin?
Elbette. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Efendim, Gıda ve Güvenlik Departmanı'ndan geliyorum. Lütfen operasyonunuzu durdurun.
Ne? Ama iznim var benim.
Endişelenme. Eminim bu sadece rutin bir kontroldür. Don her zaman restoranıma gelir. Öyle değil mi Don?
Pişirme tesisatınızı incelemem gerekiyor.
Yapmanız gerekeni yapın. Hiçbir şey bulamayacaksınız.
Lütfen arabadan uzaklaşın.
Bu imkansız.
Size ne demiştim? Fare eti satıyor.
İşleri daha da kötüleştiriyorsun.
Beth, tatlım. Başkalarının bize her zaman ne yapıp yapamayacağımızı söylemesine izin veremeyiz. Zorbaların yüzünden okula gitmeyi bırakırsan kazanmalarına izin verirsin. Kendin için ayağa kalkmalısın.
Şimdi o daireyi asla alamayacağız.
Seni uyarmaya çalıştığım için minnettar olmalısın.
Bayım, bence bunu görmelisiniz.
Neyi görecek? Ne? Herkes senin acı sosislerini gerçekten sevdiğine göre sanırım ben de denemeliyim.
Elbette.
Adam arabasında yaşıyor. Sosislerini satmasına izin ver.
Kendi işine bak. Onun fare etini yemek istiyorsan ne düşündüğün neden umurumda olsun ki?
Kendin için ayağa kalkmalısın.
Efendim, 347 sayılı ceza kanunu uyarınca bir yemek pişirme alanını bilerek kirletmek ağır bir suçtur. Sizi polise teslim etmeliyim. Suçlu bulunursanız hapis cezasına çarptırılabilirsiniz. Şu andan itibaren artık mutfağa yaklaşmanıza izin verilmeyecek.
Ne cüretle beni tehdit ediyorsun?
O videoyu bana göndermenizi istiyorum.
Bundan paçayı sıyıramayacaksın. İnsanları tanırım. Seni, seni, seni kovduracağım.
Sen haklıydın baba. Seninle gurur duyuyorum.
Benimle mi? Peki ya sen? Bence o zorbalar dikkat etseler iyi olur. Yeni yeri kontrol etmeye ne dersin? Sanırım artık yeterince kazandık.
Öyle mi? Bu çok güzel.